Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2021 yılı Başak ve yükselen Başak burçlarını neler bekliyor? Onların üzerinden geçelim şimdi. Başlamadan önce ufak bir not ileteyim arkadaşlar. 2021 yılı astrolojik etkileşimleriyle alakalı bir video daha var kanalımızda. Kendi burcunuzla ilgili olan kısmı dinlemeden önce oradaki etkileşimleri de dinlemenizde bence fayda var. Çünkü 2021 yılı içerisinde kim kiminle ne yapacak, hani gezegenler anlamında söylüyorum bunu. Oralarda daha detaylı anlattım bunu. Sizin de kendi burcunuzdaki gelişmeleri anlamanız daha kolay olabilir bu sayede diyebilirim. Şimdi 2021 yılı içerisinde arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesi tabii ki Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda ilerleyecek olması. Bunlar zaten hani 2021 yılına girerken Kova burcunda bir kavuşum gerçekleştirdiler ve 20 yıllık bir döngüyü başlattılar. Bu daha ziyade finansal ve ekonomik anlamda yeniden yapılanma zorunluluklarını ortaya çıkartıyor. Kova burcu teması olduğu için biraz daha teknolojik, internet, daha modern, daha inovatif konuları ve gelişmeleri biraz daha duymaya, daha deneyimlemeye başlayacağız aslında. Şimdi Başak Burcu olarak Kova burcu ne anlam ifade ediyor? Biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, Kova burcu sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alanınız. Aynı zamanda sağlık alanı burası. Şimdi Jüpiter'in bu alanda bir yıl boyunca ilerleyecek olması ki bir ara hani burada Mayıs ve Temmuz ayları arasında Jüpiter bir balık burcuna giriyor, retrosu tekrar Kova burcuna geliyor. Yılın genelinde Kova burcu diyebiliriz ama. Bir kere işinizle ilgili, yapmış olduğunuz, ortaya koymuş olduğunuz performansla ilgili bolca gelir elde edeceğinizi gösteriyor aslına bakarsanız. Çünkü Jüpiter bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni söylediğimiz gibi. Dolayısıyla burada hani işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili yeni bir takım başlangıçlar, şart ve koşulları şu an yapmış olduğunuzdan çok daha iyi iş imkanları, iş fırsatları, iş deneyimleri almış olduğunuz, beraber çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte sorumluluklarınızın artması ve gelirlerinizin artması aynı zamanda mümkün olacaktır. Diğer taraftan sağlıkla alakalı olan konularda Jüpiter'in bu alanda yer alıyor olması sağlıksal anlamda da kendinizi yenileyebileceğiniz, daha hızlı iyileşebileceğiniz belki bir takım fırsatları da gündeme getirebilir. Şimdi Satürn de aynı alanda. Satürn ise Jüpiter'in biraz daha tersi. Hani o biraz daha engelleyen, kısıtlayan, yapılanmaların ne şekilde olması gerektiğini gösteren, disiplinli, daha istikrarlı, daha ayakları yere basan, daha uzun vadeye yayılabilecek bir takım konuları ve gündemleri, bununla ilgili yapılması gerekenleri ifade eden bir durumda yer alıyor aslında. Dolayısıyla Satürn'ün de bu alanda yer alması işiniz ve yapmış olduğunuz işle ilgili bir takım yapısal değişiklikleri beraberinde getirebilir.
Örnek olsun, tamamen yapmış olduğunuz iş dijitalizasyona dönebilir veya evden çalışmayla ilgili 2020'de çok fazla şey yaşandı edildi. Belki 2021 yılı içerisinde çoğunlukla evden çalışmanızla ilgili bir takım gündemler söz konusu olabilir arkadaşlar. <clears throat> Diğer taraftan Satürn yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade eder. Dolayısıyla hani iş yerinizde patron veya müdür, amir pozisyonunda görmüş olduğunuz kişilerin biraz daha göz kontrolü altında olacağınızı gösterir aslında. Belki sorumluluklarınız artarak sizin de bunlardan birine terfi edebilmeniz yönünde bir takım gelişmeler bekleyebiliriz aslında 2021 yılı içerisinde. Diğer taraftan yıl içinde Satürn'le Uranüs'ün stresli etkileşimleri ön plana çıkıyor arkadaşlar. Özellikle Şubat, Haziran ve Aralık aylarında gerçekleşiyor bu stresli etkileşim. Dolayısıyla hani ikisi arasındaki stres aslında bir takım değişimleri kaçınılmaz bir şekilde önümüze getirecektir anlamına geliyor aslında. Çünkü Satürn daha geleneksel, daha aşina olduğumuz, kendimize daha yakın hissettiğimiz şeyleri ifade ederken Uranüs ise daha yabancı olduğumuz ama daha modern, daha inovatif, daha özgürlükçü, belki idealist, belki biraz da devrimci ruhunu ortaya koyabilecek konuları ifade ediyor. Uranüs Boğa burcunda. Şimdi sizin adınıza bu etkileşim iyi olabilir çünkü Başak Burcu olarak siz de toprak elementisiniz. Boğa Burcu da toprak elementi, yani Uranüs'ün içinde yer aldığı alan sizi destekler nitelikte çalışıyor. Boğa Burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, halkla ilişkiler, eğitim meseleleri, yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili olan meseleler, turizm, seyahatler, uzun yolculuklar, ithalat, ihracat konuları, hukuksal bir takım meselelerinizin olduğu alanları ifade ediyor. Uranüs ile Satürn arasındaki stresli etkileşim aslına bakarsanız hani dedik ya, bu işinizle ilgili bir yapılanmadan geçeceksiniz. Bu özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı bir konuysa, gündemse buralarda bazı değişimler kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. O müşterinizle veya diyalogta olduğunuz kişilerle iletişimleriniz daha farklı boyutlara taşınacaktır. Tamamıyla dijitalizasyonun getirdiği bir takım şeylerden faydalanmak yönünde etkiler alırken pozitif yönde, diğer taraftan da onlarla görüşemiyor olmanın, sadece internet üzerinden bu işi yapıyor olmanın bazı handikaplarıyla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Hukuksal meselelere dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız. Eğitimle alakalı gündemleriniz varsa, almanız gereken eksik olduğunuz konulardaki eğitimleriniz varsa bunları tamamlamanın yollarına bakmalısınız arkadaşlar. Diğer taraftan hani yurt dışına taşınmak, belki yerinizi değiştirmek, tamamen bu işi yurt dışına adapte etmeye çalışmakla ilgili fırsatlar ve şanslar da gelebilir buradan. Ama burada o değişime kendinizi hazırlamanızda fayda var. Yani hani değişime kendinizi kapalı tutarsanız bu sizin için biraz daha yıpratıcı bir dönemmiş gibi gözükebilir. Özellikle bunu söylememde fayda var arkadaşlar.
Diğer bir gelişme 2021 yılında tabii ki tutulmalar. Şimdi her yıl tutulma gerçekleşiyor. Hatta 2020 yılında 6 tutulma yaşadık biz. Dolayısıyla bu kadar yoğun enerji de aslında biraz bizi yormuş olabilir. Normal bir yılda 4 tutulma yaşıyoruz. 2021 yılı içerisinde de 4 tane tutulma yaşayacağız aslında. Şimdi bu tutulmaların 3 tanesi Yay ve İkizler burçlarında gerçekleşiyor. Bir tanesi de Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek arkadaşlar. Yay ve İkizler burçlarındaki tutulmaların tarihleri Mayıs, Haziran ve Aralık aylarında biraz daha ön plana çıkıyor diyebilirim. Dolayısıyla hani bu tutulma zamanlarında özellikle işiniz, kariyeriniz ve yaşamış olduğunuz yer, şehir, ortamla alakalı bir takım değişiklikler söz konusu olacaktır. Aslında bunun belirtilerini belki 2020 yılının ikinci yarısı itibariyle hafif hafif hissetmeye başlamış veya bununla ilgili fırsatları elde etmeye başlamış olabilirsiniz. 2021 yılında tutulmaların büyük bir çoğunluğunun Yay ve İkizler hattında olması sizin bu gelişmeyle artık karşılaşabilmeniz anlamına geliyor. İkizler Burcu sizin kariyer alanınız, Yay Burcu ev, aile ve yerleşim alanınız arkadaşlar. Bu tutulma zamanlarında kariyerinizle bağlantılı konular dolayısıyla evinizi değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da yaşamış olduğunuz yerden başka bir yere taşınarak kariyerinizi de değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Tutulmalarla ilgili hep ne söylüyoruz? Kadersel olaylardır. Yaşam bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bize onunla ilgili gelişmeyi veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu saydığım aylarda, yani Mayıs, Haziran ve Aralık aylarında siz de işiniz ve kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, buna bağlı olarak da yaşamış olduğunuz yeri, şehri, ülkeyi değiştirebileceğiniz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki de hani evlilik arifesinde olan arkadaşlar olabilir. Evlenmek konusunu da gündeme getirecektir. Eviniz ve işiniz arasındaki dengeyi kurmanız da yine bu tutulmalar zamanında önem taşıyacaktır diyebilirim. Boğa ve akrep tutulmalarından bahsedeyim. <clears throat> Boğa ve akrep ekseni sizin için daha ziyade eğitim meseleleri, daha yakın çevreniz veya yurt dışı bağlantılı konular, işte satış pazarlamayı, interneti, dijitali, e-ticareti içerisinde barındıran iş ve projeleri aslında ifade ediyor. Dolayısıyla aslında 2021 Kasım ayında gerçekleşecek bu tutulma, 2021 Kasım itibariyle biraz daha belki evden daha lokalize çalışabileceğiniz, belki kendi işinizi yapabileceğiniz, özellikle dijitali, interneti içerisinde barındıran satış ve pazarlama konularında daha başarılı olabileceğiniz bir dönem başlıyor. 2022 yılında tutulmaların büyük bir kısmı Boğa ve Akrep burçlarında, bu konu biraz daha 2022 içerisinde netleşecektir ama hani 2021 yılının Kasım ayında da bununla ilgili teaserları veya hani ön gösterimleri mi diyelim, fragman diyelim, fragmanı hissedebilme, görebilme şansınız olacaktır arkadaşlar. Merkür retrolarından söz edelim 2021 yılındaki Merkür önemli sizin için çünkü Başak Burcu'nu yöneten gezegen Merkür.
Bundan önceki 2 senelik süreçte Merkür'ün retrolarını hep su elementli burçlarda yaşadık. Dolayısıyla daha duygusal, daha kafa karışıklığı, daha içsel meseleler yönünden bize çıkan bir takım sıkıntı ve sorunlar söz konusuydu. 2021 yılı içerisinde ise Merkür retrolarını hava elementli burçlarda yaşayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla daha mantıklı, daha zihnimizi aktif kullanmamız gereken bir yıla giriyoruz. Merkür retrolarında da buna biraz daha dikkat etmemiz gerekecektir. İlk retro 30 Ocak 21 Şubat tarihleri arasında Kova burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte Kova burcunu başta konuştuk. Burası sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri, iş ve projeleri anlatan alan. Bu alanda Merkür'ün retro yapıyor olması, işinizle ilgili üzerinde çalıştığınız veya almış olduğunuz sorumluluklarda eksik kalan konular varsa veya daha önceden çözmeniz gereken ama çözemediğiniz meseleler varsa bunlarla yüzleşmenizi sağlayacaktır. Bu alanlarda, bu tarihlerde yeni iş başvuruları yapmak, yeni işe başlamakla ilgili doğru zamanlar değildir. İş başvurusu yapabilirsiniz, görüşmeleri de yapabilirsiniz ama son kontratı, son imzayı retronun sonrasında bırakmanızda bence fayda olacak. İkinci retro arkadaşlar 30 Mayıs 22 Haziran tarihlerinde İkizler Burcu'nda. Söylediğim gibi bu alan sizin kariyer alanınız arkadaşlar ve tam da tutulmalara denk gelen bir dönem. Burada sizin kariyerinizle ilgili yeni bir takım gelişmeler, yeni bir takım iş fırsatları veya kariyerinizi değiştirmekle ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Burada yine tabii ki bunları değerlendirmeniz, bununla ilgili adımları atmanız, biraz daha eğrisini doğrusunu anlamaya çalışmanızda fayda olacaktır. Yine o son imzayı atmak konusunda retronun bitmesini beklemeniz daha sağlıklı diyebilirim. Son retro ise 27 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında Terazi burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu alan sizin için finansal kazanç alanı. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde parasal işlemlerinize çok çok dikkat etmelisiniz. Yani internetten, dijital bankacılık veya vesaire ile alakalı konularda daha temkinli olmanız gereken bir dönem. Şifreler çalınabilir, işte hani banka hesaplarınızda bir takım sıkıntılar, sorunlar, problemler gündeme gelebilir. İşte krediyle ilgili bir takım konuşmalarınız, görüşmeleriniz varsa buralarda sorunlar ortaya çıkabilir. Bu retro tarihleri arasında finansal şart ve koşullarınızı çok daha sağlıklı bir şekilde yürütmeye çalışmanızda fayda var. Riske girmeyin açıkça söylemem gerekirse. 2021 kısaca bu şekilde ama kapatmadan şunu mutlaka söylemeliyim arkadaşlar. Aşk, kariyer ve para konu başlıklarında ayrı video içerikleri çekeceğim. Ve buralarda daha detaylı tarihleri ayrıntılarıyla size yol gösterebilmesi için anlatacağım. Buradan anlatmadım çünkü hani hepimizin farklı konsantrasyonları olabiliyor. Kimimiz aşkla daha ilgiliyken kimimiz kariyer meselesini daha fazla merak ediyoruz. Dolayısıyla hani ilgilenmediğiniz konularda çok fazla meşgul etmek istemedim bu alanı. Biraz daha özet geçtim diyelim. Dediğim gibi ayrı içeriklerde aşk, para ve kariyer olarak da sizin için, Başak Burçları için ne gibi tarihler öne çıkıyor, ne gibi dönemlerde ne gibi fırsatlar var, bunları ayrıca anlatıyor olacağım. Oradan da kendi ilgi alanlarınıza göre takip ediyor olursunuz arkadaşlar. Şimdiden harika bir yıl geçirmenizi diliyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini dilerim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.